Merhaba arkadaşlar. İngilizce Öğreniyoruz adında ve tadında yepyeni kanalımızda sizlerle beraberiz. Şöyle bir geçmişimizi hatırlayalım. Bugüne kadar kaçımız İngilizce öğrenmek isteyip de İngilizce için heveslenip de hevesi kırılmadı, yarı yolda bırakmadı. Ortaokulun başlarından beri birçoğumuzun İngilizce olan ön yargısı hep bizleri birkaç adım geride bıraktı arkadaşlar. Okul sıralarından başlayıp birçoğumuzun bu anımıza kadar uzun yıllar özgüven eksikliği yaşamasına sebep oldu. Geçmişe dönüp baktığımızda konuşamama, yapamama korkularıyla soğuduk bu dilden. Bir nevi soğutulduk arkadaşlar. Oysa İngilizce bir dünya dili arkadaşlar. elli dört ülkenin ve dört yüz milyondan fazla kişinin ana dili olarak kabul ediliyor. Yabancı dil olarak da bir milyardan fazla insan konuşuyor bu dili. İngilizce'de konuşmaya ağırlık verilmesi gerekirken bizlere yıllarca cümle kuramama özrü kazandırıldı. İngilizcenin matematik, fen, tarih gibi derslerle aynı kategoride tutularak kağıt üzerinde birkaç dil bilgisi kuralından oluştuğu fikri dayatıldı. Sınavları yapıldı, testler yapıldı. Dil bilgisi gerekli değil mi hocam diyecek oluyorsunuz. Elbette gerekli ama bu bir dil. Konuşmak lazım ilk önce arkadaşlar. İngilizce eğitiminde eğitim sisteminin ve bazı eğitimcilerin bireysel yetersizliği öğrencinin anlama ya da kavrama yetersizliğiymiş gibi gösterildi. Ve bu bizim İngilizceye karşı olan ön yargılarımızın artmasına sebep oldu. Kaliteli eğitimin yuvası diye nitelendirdiğimiz birçok okul vardır. Ülkemizde yıllarca ve halen devam etmekte olan üzerlerinde o yurt dışındaki tirajlı üniversitelerin, o seçkin üniversitelerin isimleri bulunan ülkemizin ekonomisine katkısından çok o ülkenin ekonomisine katkısı olan yabancı dil kitapları da fayda etmedi. Oysa arkadaşlar şu anda konuştuğunuz ana dilinizi siz kitaplardan mı öğrendiniz? Ya birileri size bak sen yeni doğdun, bu dilin kuralları böyle, bunlara çalış, cümle kur, yazılı yapacağım, not vereceğim, bu senin ana dilin mi dedi. Ne kadar amaçlıca bir fikir değil mi? Ya dil öğrenme konusunda durup düşündüğünüzde kendi dilinizi öğrenmenin mantığıyla, yöntemiyle herhangi bir dili öğrenmenin yolları aynı arkadaşlar. Bir bebek düşünün, daha anne karnında altı ayını doldurduğunda duyma yetisi tamamlanır. Ve yine daha anne karnındayken sekiz aylıkken seslere tepki vermeye başlar. Doğduktan bir ay sonra sesleri ayırt etmeye başlar. Her sesi, her konuşmayı dinler. Dinledikçe dilin yapısı yavaş yavaş oturur. Kelime haznesi bir noktaya kadar genişlediğinde harf harf, kelime kelime anlamlandırmaya, seslendirmeye başlar ve böylece konuşma olayı gerçekleşir. Bu anneniz için, babanız için, etrafınızdakiler için heyecan ve mutluluk verici bir olaydır. Buradan yola çıkarak dili öğrenmede ilk ve en önemli adım dinlemedir arkadaşlar.
Elbette şu an siz bu zorlu süreçleri geride bıraktınız. Beyniniz yeni bir dil öğrenmeye daha elverişli ve daha tecrübelisiniz bu konuda. Sadece gerekli olan şey doğru yöntem. Bu doğru yöntemle atamız, ceddimiz, tarihimiz Fatih henüz on dokuz yaşındayken ana diliyle beraber altı dil biliyordu arkadaşlar. Ya bizler? E bizler de en azından bir dünya dili olan İngilizceyi en doğru ve net bir şekilde konuşmanızı amaç edindik. Peki neden İngilizce öğrenmeliyiz hocam diye soruyorsunuz. Cevabı aslında çok basit arkadaşlar. İngilizce kendimize yapabileceğimiz en iyi yatırımlardan biri. Eğitim konusunda dünya standartlarına uygun ve en başarılı, en itibarlı okullar İngilizce eğitim veriyor. Akademik dergilerden tutun da birçok bilimsel olan ya da bilimsel olmayan makaleler İngilizce olarak yazılıyor. Kendinizi gelişime adama ve yeni bilgilere erişmek için İngilizce şart. Eğitimin yanında iş dünyasının da dili şüphesiz İngilizce. Sürekli globalleşen ticari konularda sınırların olmadığı bir dünyadayız. Burada iletişimin aracı İngilizce arkadaşlar. Uluslararası seminerler, fuarlar, iş toplantıları hep İngilizce. Mesleki kariyerinizde ilerleyip bir yerlere gelmenize imkan sağlıyor. İyi seviyede İngilizce biliyorsanız yurt dışında çalışma hedefinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar İngilizce eğlencenin ve sanatın da dili. Dünya sinemalarına bakın, dünya kanallarına bakın. Birçok İngilizce filmler ve diziler en iyiler arasında. İngilizce kendi ülkenizin sınırlarının dışındaki dünyayı daha iyi okumanıza imkan sağlıyor. Eğitim konusunda, iş konusunda ve mesleki gelişimde, eğlence sektöründe İngilizce sizin silahınız. Ne kadar donanımlı olursanız, bu dili ne kadar iyi öğrenirseniz dünya sıralamasında da o kadar yüksekte oluyorsunuz. Her dilden, dinden, ırktan insanlarla iletişime geçerken bir yandan bundan mutluluk duyuyorsunuz. Aynı zamanda da kişisel gelişiminize ve meslek hayatınızdaki ilerlemenize katkı sağlıyorsunuz. Bu nedenlerden dolayı şimdi korkularınızı ve ön yargılarınızı yapabilir miyim acaba, İngilizce çok zor gibi düşüncelerinizi bir kenara bırakma vakti arkadaşlar. Tabii ki bunu başarabilecek azme ve sabra sahipsiniz. Hiçbir kursa para dökmeden, değerli vakitlerinizi yol ve diğer zorluklarla harcamadan, videolarımızı kendinize göre hazırladığınız bir program dahilinde tekrar ederek, anlatılanları oturduğunuz yerde pratiğe dökerek bunu yapabilirsiniz. Şimdi hedeflerinizi büyütüp ufkunuzu genişletme vakti. Sadece kendinize inanın arkadaşlar. Ders videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.